Yine burada devam edelim arkadaşlar. İkinci engelden yansıdıktan sonra önce ilk engelde yansısın. İlk engelde bu arkadaş geliyor mu? Geldi. Şu arkadaş böyle geldi. Bu arkadaş böyle geldi. Ne yapıyor? Bu böyle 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 yansıyor mu? Bu böyle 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 yansıyor. Bu da ne yapıyor? Allah. Heh, bu da böyle yansıyor arkadaşlar. E o arkadaş ne yapacak arkadaşlar? Bu böyle gelecek, yansıyacak. E bu arkadaş gelecek, şöyle yansıyacak mı? Bak otuz da geliyor. Şöyle otuz derece yapacak şekilde şuradan yansıyacak şuraya. Tamam mı? E otuz burası altmış ise buraya yüz yirmi mi kalıyor? Demek ki şurası kaç derece? otuz derece mi? Tamam. O noktası burada. E bu O noktası artık böyle mi gidecek? Şurası otuz derece yapacak şekilde. Evet, tam yansıtacaksınız. otuz derece yapacak şekilde gidecek. Sonra şunu yapın. Bu arkadaş gelecek. Şurada otuz derece olacak şekilde. otuz derece olacak şekilde böyle gidince ne yapıyor? Şuraya mı yansıyor? O noktası burada. E, o zaman önce burası çarpıyor. En önce bu gideceği için en önce bu çarpacak. En önde o mu gidecek? Evet. O zaman K noktası burada mı? E, en son bu geliyor. Bu arkadaşlar nerede? Bu. Aradaki açı kaç olacak şurası arkadaşlar? Tam yüz yirmi derece olacak. Burası otuz otuz. Ne oluyor? O noktası geliyor. otuz derece şurada yapacak. Burası altmış derece koruyor. Şurası otuz derece olacak şekilde böyle gidiyor. Burası yüz yirmi derece çünkü burası altmış. otuz otuz kalacak şekilde. Şurası otuz, burası otuz olacak şekilde geri yansıyor. O noktası burada. En önce K yansıdığı için buradan da en önce K yansıyor. Demek ki en önde bu. Sonra kim geliyor arkadaşlar? L. Demek ki yansıdıktan sonra görüntümüz bizim ne? Böyle. İkincisine bakıyoruz. İkincisi arkadaşlar bu arkadaş böyle geliyor. otuz. E normali çizin. Burası altmış mı? E demek ki yansıyan şöyle altmış derece yapmayacak mı burada? Bakın altmış derece yapıyor. E o zaman otuz ise burada otuz bırakmayacak mı? otuz. E otuz derece, altmış derece, otuz altmış burası ne? doksan mı? Bakın birinci engelden gelen ikinci engele yansıdığı anda doksan dereceyle geliyor. Tam doksan dereceyle geldiğine göre bir engele doksan dereceyle geliyorsanız arkadaşlar siz nasıl yansırsınız? doksan dereceyle geri yansırsınız. Demek ki nasıl yansıyacak ikinci engelden? Böyle. Çünkü ilk engelden nasıl geliyor? doksan dereceyle geliyor. Bakın dikkatli bakın. Burası önemli. Bu böyle geldiği zaman şurada yaptığı açı, açı, açı otuzsa normali çizin. Gelme açısı altmış. altmış ise yansıma da altmış. E, altmış ise doksan tamamlaması için burası otuz mu? E, otuz, altmış. O zaman burası ne? doksan. doksanla geldiği için bakın ne yapıyor? doksanla geri dönüyor. Burada da aynısını yaptık. otuzsa otuz, burası yüz yirmi. Şurası otuzsa buradaki de otuz olacak ki gelme ve yansıma açım altmış altmış olsun. Başka türlü olmaz. Burada da aynı şey. Şimdi sorulara devam ediyoruz. Diyor ki ikinci engelden yansıdıktan sonra hangi konumda olabilir? Arkadaşlar bakın bunlar birim kare. Kareleri ilerletin. Şimdi bu arkadaş böyle geliyor ya köşegenden şu uç. Demek ki bu uç bu köşegenden yansıyacak. Köşegenden gitsin, yansısın, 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 yansısın.
Böyle gelecek. Sonra buradan K ucu yansıyacak, yansıyacak. K ucu buraya falan gelecek. Tamam mı? O'yu yansıttım. Bu böyle geldi geldi köşegen. Şöyle köşegen, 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 köşegen. Bakın yine köşegenden gidecek şekilde geldi geldi. Şuralarda bir yerde olacak. N'yi yansıttın, L'yi pardon. Böyle köşegenden köşegenden geliyor. Yine köşegen, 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 köşegen. Çünkü tam yansıma geldiği açıyla geri gidecek. Köşegen, köşegen, köşegen. Ne oluyor bakın? L'ye mi geliyor? Bu doğrultularda olan hangi doğru var sadece? Şurası var. Bu da ne arkadaşlar? Dördüncü konum. Demek ki dördüncü konumdan geri yansıyabilir mi? Yansır. Bunu yapalım. İkinci engelden yansıdıktan sonra nasıl olur? Şimdi arkadaşlar burada kırkta geliyorsa normalinizi çizin. elli midir yansıyan açınız? Demek ki gelen açınız elli ise yansıyan açınızda ne olması lazım? Şurada elli mi olması lazım? E burası elli ise yüz kırk. Buraya kaç kalıyor? kırk mı kalıyor? E burası kırk, burası doksan. Buraya kaç kalıyor? elli mi kalıyor arkadaşlar? E ellilik bir açı var. E o zaman buraya çarpan dalga nasıl bir normal? Normali çizin. Nasıl bir açıyla geliyor? elli buraya ise kırkla mı geliyor? Çünkü normalle yaptığı açıdır gelme açısı. kırkla geliyor. E kırkla geliyorsa bu arkadaş ne yapacak arkadaşlar? kırkla yansıyacak. Çizelim. kırkla yansıyacak. E kırkla yansırsa şurası kaç derece oluyor? elli derece. E yansıyan açı kırkla yansıdığı için böyle gittiği için ben bakın nasıl yansıyorum? Böyle. Önce hangisi çarpıyor? K çarptığı için demek ki K önce buraya çarpacak. O zaman en önde kim olacak arkadaşlar? K, sonra O, sonra L. Bakın bu L daha geride. O yüzden bunu buraya çizdim. Tamam mı? Burası daha önde bir uç. Anlaştık mı? Anlaştık. Engelin yaptığı açı ne diyor? Doğrultunun diyor ikinci engelle yaptığı açı nedir? Yine arkadaşlar yansıyan açılarını çizmek zorundayız. Bu arkadaş böyle. Doğrultu yapın. kırk mı? Normalimizi çizelim. Normal bu. Gelen açımız kaç bizim? kırk ise burası elli mi? O zaman yansıyan açımız da bizim ne olacak? Hop elli mi? E elli ise burası kırk mı? O zaman burası elli mi? doksan. E burada bakın normalizi çizin. Çünkü bu arkadaşın gelen açısını bulman lazım. Yansıyıp gidecek. Yansıyanın yaptığı açıyı bulacağız. E şimdi burası elli. Burası kırk mı? doksan çünkü. E kırk ise bu arkadaş neyle gidecek? Gelen açı her zaman yansıyanı ne? Eşit. E kırk ise kırkla gitti mi? Bu böyle gitti mi? Kim önce çarptı? K çarptı. O zaman K burada, O burada, L burada. En önde K. Tamam mı? E şimdi bu arkadaş burada kırk. Burası ne arkadaşlar? elli. Şurası her zaman ne? doksan dedim çünkü hareket doğrultusu her zaman dalgaya diktir. Her zaman dalgaya diktir. E şimdi bu arkadaş buraya dik. E o zaman arkadaşlar engelle yaptığı açı K L doğrultusunu, adamın doğrultusunu çizin. Hop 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 çizdim.
Engeli çizin, doğrultuyu uzatın. Şu açıyı mı soruyor? Açı neymiş? Burası doksan, burası elli. O zaman bu açıya kaç çıkıyor kalıyor arkadaşlar? kırk derece. Demek ki yaptığı açı neymiş? kırk. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi arkadaşlar doğrusal yani düz engelden yansıtmaya baktık. Şimdi çukur engellerden yani para, hmm, ne bileyim, eğik engellerden yansımaya bakacağız. Ne bunlar? İşte çukur engel olur, tümsek engel olur. İlki çukur engel. Doğrusal su dalgalarının çukur engelde yansıması. Şimdi arkadaşlar bir doğrusal su dalgası. Bakın çukur bir engel. Ben buna yolladığım zaman şimdi bunlar küresel yüzeyler ya. E, küresel yüzey olduğu için arkadaşlar bunları tam bir daire gibi düşünün. Bunun nesi var? Bir merkezi mi var? Bir merkezi var. Bir de arkadaşlar yeni bir kavram ortaya çıkıyor. Bu da odak. Odak dediğimiz şey F. Bir yerde dalgaların toplandığı nokta yansırken toplanıyorlar oraya. Toplandıkları noktaya siz odak diyorsunuz. Odaklar arkadaşlar çukurun odağı, tümseyin odağı, kürenin odağı, işte ne bileyim prizmanın odağı, küresel aynanın odağı. Bu tür şeyler belki hatırlıyorsunuzdur. Böyle bir odak yani toplandığı bir yer olacak. İşte ışınlar odaklanır, dalgalar odaklanır, bir yere toplanır sonra yansır. E şimdi tam bir küreselin merkezi olduğu gibi merkezin tam yarısı da arkadaşlar odaktır. Burası odak. Şimdi doğrusal bir su dalgasını ben ne yapıyorum? Küresel engele yani çukur engelime yolluyorum. Buraya yolladığım zaman arkadaşlar benim ne hikmetse giden dalgam ne yapıyor? Odağa toplanıyor arkadaşlar. Böyle toplanıyor dairesel bir şekilde ve odaktan geriye arkadaşlar toplayın bunu. Hah, toplanıyor odaktan geri ve odaktan geriye şöyle çapraz çapraz gösterelim. Böyle geliyor geliyor. Odakta toplanıyor. Toplandı odakta. Odaktan toplanıp arkadaşlar odaktan ne yapıyor? Geri yansıyor. Doğrusal gelen ne yapıyor? Odaktan gidiyor. Odağa toplanıyor, odaktan yansıyor. Odağa toplanıyor, odaktan yansıyor. Doğrusal gelen ne yapar? Odaktan yansır. Anlaştık mı? Diğerine bakıyoruz. Dairesel su dalgalarına. Dairesel su dalgalarında arkadaşlar odaktan gelen dairesel bir su dalgası var. Bakın böyle çizdim. Bu dairesel dairesel bir su dalgası. Tamamen böyle. Pıt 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 pıt. Daire daire geliyor. Odaktan gelen dairesel bir su dalgası çukur engele çarptığı zaman arkadaşlar şöyle her bir köşe çarpıyor, böyle gidiyor. Her bir köşe çarpıyor, böyle gidiyor. Her bir köşe çarpıyor, böyle gidiyor. Her bir köşe çarpıp böyle gidiyor. Birleştirirseniz arkadaşlar tam bir yansıma yapıyorlar çünkü her biri. Birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar sizin yansıyan dalganız nasıl oluyor? Doğrusal. Odaktan gelen dairesel dalga nasıl yansır arkadaşlar? Doğrusal. Odaktan gelen Dairesel dalga, doğrusal yansır. Anlaştık mı? Doğrusal bir şekilde yansıyacak. Merkezden gelen dairesel bir dalga işte arkadaşlar. Geldiği gibi bu adam pıt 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 geri yansıtıyor. Şöyle düşünün. Geldiği gibi geri yansıtıyor. Geldiği gibi geri yansıtıyor. Merkezden gelen ne yapacak? Merkezden geri yansıyacak. Odaktan gelen not, bakın buraya yazmışım. Odaktan gelen doğrusal yansır. Tamam mı? Merkezden gelen merkezden geri yansır. Anlaştık mı? Çukur engeller dışında arkadaşlar tümsek engeller de var. Tümsek engel de şu. Yani dış tarafına çarpıyorsun. Bakın tümsek kısmı. Çukur olsa bu taraftan gelirdi. Tümsek olduğu zaman bu taraftan dalga yolluyorsunuz ve bir engel oluyor yani o. Ve dalgamız ne yapacak? Tabii bir engele çarptığı için yansıyacak. E nasıl çarpacak? Yine bunun odağı var arkadaşlar. Burada çok basit. Tümsek çok kolay. Tümsek engele gelen bütün su dalgaları arkadaşlar odaktan dairesel geri yansır ki zaten bir doğrusal su dalgası geliyor. Dairesel mairesel gelmiyor bunlara. E doğrusal su dalgası ne yaptı? Geldi geldi geldi. Odaktan geri gelecek şekilde şöyle bakın çiziyorum doğrultusunu odaktan. Şöyle şöyle odaktan çiziyorum. E burada e, yani engel olduğu için bu sular hep burada. E o zaman dalga nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle dairesel benim ne olacak arkadaşlar? Yansımam olacak. Ne diyelim? Doğrusal su dalgası dalgaları hı. E, tümsek engelde odaktan dairesel gelecek şekilde odaktan dairesel gelecek şekilde yansır. Tamam mı? Anlaştık mı? Su dalgalarının yansıma ile ilgili konu anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Soru çözümünü ayrıca çekeceğim. Görüşmek üzere. Bunları defterlerinize yazın. Tekrar olsun, tamam mı? Yazarak çizin. Tekrar tekrar izleyin. Oturur.